otuz dakikadan herkese merhabalar. Ben Ece Maat. otuz dakikada bugün enerji tarafını konuşacağız. Yeşil hidrojen tarafını konuşacağız. Yusuf Günay'la birlikte Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği Başkanı. Hoş geldiniz Yusuf Bey yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün yeşil hidrojen üzerine konuşacağız ama bir küçük girizgah yapalım isterim ben. Yani çünkü güneş enerjisi dediğimizde, rüzgar enerjisi dediğimizde daha çok biliniyor sanki yeşil hidrojene göre ama yeşil hidrojen de onlara göre aslında biraz daha temiz sanıyorum ki. Çünkü e, suyun e, elektrifikasyon yöntemiyle, e, elektrizatörle ayrılmasıyla e, elde ediliyor ve tamamen temiz bir enerji. E, ama çok da bilinmiyor. Dolayısıyla sizden şöyle bir açıklamanızı e, isteyerek başlayacağım.
Tabii ki e, biz dernek e, olarak kurulalı üçüncü yıla giriyoruz. Üç yıldır da anlatıyoruz bunu. Yine de anlatırız. E, yeşil hidrojen ne demektir? E, yeşil hidrojen e, suyun elektrolizör e, yöntemiyle hidrojen ve oksijene ayrılarak e, elde edilen bir ürün.
Hı hı.
Tabii ki e, eğer siz bu e, ayrılma işlemini de kullandığınız enerji rüzgar ve güneş e, santrallerinden elde ediyorsanız e, bu yeşil hidrojen oluyor. Fosil yakıtlardan elde ediyorsanız onların renkleri e, griden e, evet pembe, e, kahverengiye kadar devam ediyor.
Gri. Gri pembe var, gri var.
Dolayısıyla yeşil hidrojen dediğimiz şey tamamen yeşil kaynaklardan karbon nötr, çevreye hiçbir zararı olmayan bir yöntemle üretilen, üretilirken e, atığı oksijen, tüketilirken de atığı su olan bir enerji kaynağı. Yani evrenin yüzde yetmiş dördü aslında hidrojen elementi oluşturuyor.
Hı hı.
E, o yüzden küresel ısınmayla mücadelenin de en temel enerji kaynağı yeşil hidrojen.
Evet.
E, ve e, Türkiye açısından da çok önemli bir fırsat sunuyor ve biz bu yüzden bir dernek oluşturduk. Bu konuda e, kamuya, özel sektöre, e, enerji e, camiasına sürekli yeşil hidrojeni anlatalım ki Türkiye bu fırsatı kaçırmasın. E, Türkiye e, sahip olduğu yenilenebilir kaynakları aynı zamanda hidrojen üretmek suretiyle, yeşil hidrojen üretmek suretiyle de değerlendirsin. E, Dünya enerji piyasasında önemli bir konuma sahip olsun.
Şimdi Türkiye'yi birazdan daha detaylıca konuşuruz ama öncesinde şunu sormak istiyorum. iki bin yirmi dörde genel olarak değerlendirecek olursak siz COP yirmi dokuz zirvesinde de e, bizzat bulunuyordunuz. Dolayısıyla oradaki izlenimlerinizi değerli buluyorum. E, COP yirmi dokuzda sizin hidrojen tarafıyla ilgili, yeşil hidrojenle ilgili e, dikkatinizi çeken hangi adımlar vardı? Hangi kararlar alındı? E, biraz bu tarafı bize anlatırsanız sizin gözlemlerinizle birlikte tabii ki merak ediyoruz.
Elbette bu sene COP yirmi dokuz bildiğiniz gibi Bakü'de yapıldı. Biz de dernek olarak buraya katılım sağladık. COP yirmi dokuzda hidrojen açısından baktığımızda ilk defa Taraflar Konferansı'nda hidrojene ilişkin bir deklarasyon da yayımlandı. Bunun temelinde, özelinde ülkelerin açıkladığı hidrojen stratejilerinin takipçisi olunacağı vurgulandı ve yüz milyar dolarlık da bir finansman hedeflendi. Yeşil hidrojenin piyasasının oluşturulması açısından. Biz de bu deklarasyon yayınlanırken oradaydık, toplantılara katılım sağladık ve aslında COP yirmi dokuz biraz daha böyle sönük geçti gibi söylenebilir. Bunun bazı nedenleri var ama hidrojen açısından da ilk defa bir deklarasyonun yayınlan-, yayınlandığı bir taraflar konferansı olması dolayısıyla biz değerli buluyoruz. iki bin yirmi dört yılının önemli olaylarından bir tanesi oldu. COP yirmi dokuzundaki hidrojen deklarasyonu.
Hı hı. Ee, peki yüz milyar dolarlık bir finansman dediniz. Bu tarafı yeterli bulup bulmadığınızı soracağım. Çünkü bu görüşmeler sırasında sanki finansman konusunda bazı anlaşmazlıklar da oldu diye e, biliyorum ben doğruysam.
Evet.
E, dolayısıyla yeterli midir mesela bu finansman?
Genel olarak şunu söylemek gerekir. Tabii e, küresel ısınmayla mücadele çerçevesinde e, belki trilyon dolarların üzerinde bir e, finansman sağlanması öngörülürken bu üç yüz milyar dolarlar seviyesine e, de kaldı. Aslında e, COP yirmi dokuzda en fazla eleştirilerden, eleştirilen konulardan bir tanesi de bu oldu. Yani küresel ısınma ile e, mücadelede aslında az gelişmiş ülkelerin e, bu mücadelede desteklenmesi gerekiyor. Yoksa e, mücadelenin bir ayağı ciddi anlamda eksik kalacak. E, Bunlar e, olumsuz olarak tartışıldı. Ancak yine de e, dünyanın küresel ısınmayla mücadelede bir kararlılığı söz konusu. Neden? Aslında son birkaç yılda şunu çok net bir şekilde gördük. İşte küresel ısınma diye bir hikaye vardı.
Hı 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 hı.
Bir yerde anlatılıyordu. Biz de dinliyorduk ama şu an bu öyle bir noktaya geldi ki hepimiz bunu Bireysel olarak kendi yaşadığımız hayatı hissetmeye başladık. Yani tabii ki ormanlar e, kendiliğinden yanıyor ve kendiliğinden sönüyor aslında küresel ısınmayla.
Ve her geçen gün daha şiddetli şekilde hissediyoruz aslında.
E, şiddetli yağmurlar daha yakın dönemde İspanya'da yaşanılan, hani e, şöyle bir algı da vardı, işte az gelişmiş dünyada yeterli altyapı yoktu. Bu tip doğal afetler e, büyük oranda ölümlere yol açıyordu. Öyle değil. İspanya'da iki yüzün üzerinde insan öldü e, Valencia'da.
Hı hı.
Dolayısıyla küresel ısınma çok ciddi bir tehdit olarak artık e, yaşadığımız, e, yaşadığımızı gördük. Yani daha önce komşunun evi yanıyor gibiydi. Şimdi kendi evimizin yandığını gördük. O yüzden aslında bütün dünya ülkeleri bu konuda kararlı.
Maalesef.
Türkiye olarak da biz e, aslında e, bunun bilincindeyiz ve son dernek olarak e, faaliyetlerimizde e, biz bazı konuları gündeme getirmiştik. E, bir tanesi hidrojenle ilgili bir yapının oluşturulması, hidrojenle ilgili regülasyonların e, oluşturulması e, ve üçüncü noktada da Türkiye'nin gerçekten çok ciddi anlamda bir yenilenebilir e, enerji potansiyeli kaynağı var. E, bu kaynak e, birkaç noktada Türkiye'ye fayda sağlayacak. Bir tanesi e, aslında bu kaynağı biz hidrojen e, üretim alanları, hidrojen, hidrojen çiftlikleri oluşturabilirsek, yani e, off-grid, e, network'ten bağımsız ayrı alanlarda sadece hidrojen üretmek için e, hidrojen çiftlikleri ilan edilebilirse, buradaki üretilen hidrojen başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği'ne ihraç edilebilir. Bu da Türkiye'ye önemli oranda döviz girdisi, yani cari açığa ciddi bir katkı sağlayabilecek bir yöntem olacaktır diye düşünüyoruz. <clears throat> Bunu niye söylüyoruz? Özellikle Almanya bir hidrojen talebiyle ortaya çıkmış durumda. Biz iki bin yirmi dört yılı içerisinde çok sayıda ulusal ve uluslararası enerji toplantılarına katıldık. Bu enerji toplantılarının önemli bir kısmı da hidrojenden oluşuyor.
Hı hı. Almanya'da da var değil mi?
E, Almanya'da özellikle Kuzey Ren-Vestfalen eyaleti e, ciddi anlamda bir hidrojen üretim ve tüketim merkezi olma yönünde ilerliyor. Biz en son e, Duisburg'da düzenlenen ve e, Alman e, Şansölye Yardımcısı ve Ekonomi İklim Bakanı Robert Habeck'in de katıldığı bir konuşma yaptığı hidrojen zirvesine katılmıştık. E, burada Almanya hidrojenle ilgili kararlılığını aynen geri adım atmadan sergiliyor. Ve yaptığımız görüşmelerde de e, Türkiye'den hidrojen alımı konusunda çok sayıda şirketin e, bir ilgisi olduğunu gördük ve bunun için iki bin yirmi beş yılında biz bir hidrojen zirvesi düzenleyeceğiz. Türkiye'de enerji, e, hidrojen alımı ile ilgili planları, programları olan şirketleri Türkiye'deki bu konuda üretim yapabilecek şirketlerle bir araya getireceğiz.
Hı hı.
Ve en sonda yine Berlin'de Türk-Alman Enerji Forumu düzenlendi. Bu, bu forum çerçevesinde e, kamu ve özel sektör e, temsilcilerinden oluşan bir grupla Berlin'de e, bir elektrolizör tesisini, önemli bir markanın, bilinen bir markanın bir tesisini gezdik. Gerçekten son derece modern e, bir tesis oluşturulmuş, önemli paralarla bu yatırımlar yapılmış ve e, şuna şahit olduk ki Almanya önümüzdeki aylarda seçim var.
Hı hı.
E, belki yani seçimde iktidarın değişme durumu da var. Buna rağmen Almanya kamuoyu hidrojen konusunda e, çok kararlı gözüküyor ve Türkiye olarak da bizim bunu değerlendirmemize büyük fayda var.
Türkiye için bir fırsat e, diyoruz. Peki şu an geldiğimiz noktada e, dünya ile karşılaştırdığımızda Türkiye ne noktada? Yatırımlar açısından da soruyorum ve e, iki bin yirmi beşe baktığımızda aslında sizin de e, bir takım bağlı, hani Ankara'yla temaslarınız da olduğunu biliyorum ben.
Evet.
O, o tarafta yeni regülasyonlar e, bekliyor musunuz? Yani iki bin yirmi beşe baktığımızda yol haritasında neler var?
Türkiye açısından baktığımızda ben şöyle görüyorum. Bir kere e, bakanlığın bu konudaki politikaları tutarlı ve doğru. Sayın Bakan'ın vizyonunu da ben beğeniyorum ve Türkiye'nin bu anlamda e, önemli e, ilerlemeler kaydedeceğini düşünüyorum. Önce bir strateji yayımlandı hidrojenle ilgili. E, akabinde Türkiye'nin yenilenebilir e, kapasitesinin iki bin otuz beş yılına kadar dört kat arttırılması ki şu an otuz bin megawatt civarında yenilenebilir kurulu kapasitemiz.
Hı hı.
Bunun yüz yirmi bin, yüz yirmi bin megawatt'a çıkarılması öngörüldü ki bu şahane bir hedef gerçekten Türkiye için ulaşılabilir, mantıklı, e, erişilebilir bir hedef olarak görüyorum.
yüz yirmi bin.
Ve bu çerçevede de hidrojen e, zaten yenilenebilir kapasite arttığında hidrojen üretimi de buna paralel kendiliğinden e, artacaktır. Özel olarak da e, yine hidrojen toplantıları Türkiye'de yapılıyor. Önümüzdeki haftada bir toplantı olacak. E, Temmark'ta Sayın Bakan'ın da katılacağını, biz de katılım sağlayacağız. E, ve e, ben e, gelişmeleri e, gayet pozitif yerinde görüyorum. Biz de dernek olarak şunları söyleyebiliriz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde dediğimiz gibi pek çok toplantıya katıldık. E, buralarda hidrojenin Türkiye açısından, Türk enerji piyasası ve Türk ekonomisi açısından ne kadar değerli olduğunu da e, ifade ettik. E, Ve önümüzdeki iki bin yirmi dört yıl içerisinde de şu gelişmeleri yaşadığımızı anlatabilirim. Dernek olarak bir tanesi önemli bir işbirliğine imza attık. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle kamu taşımacılığında bir hidrojene dayalı bir işte otobüslerin hidrojen yakıtıyla çalışması noktasında üçlü bir işbirliği imzalandı.
Hı hı.
Bunun şöyle bir önemi var. Türkiye'de hidrojen konusunda bir bilinirlik artırılması, özellikle de kamu taşımacılığında insanımızın çevreye nötr olan yakıt tüketilirken suyun ortaya çıktığı bir temiz bir yakıtın milletin görmesini istiyoruz.
Hı hı.
Ve bu da Türkiye'de bu anlamda bir kamu oluşturulması açısından önemlidir diye düşünüyoruz. Ayrıca yine İstanbul Teknik Üniversitesi birlikte bir hidrojen laboratuvarı oluşturma hedefimiz var. Zaten Marmara O S B ile ilgili de bir anlaşma yapmıştık. Hidrojen Ar-Ge ve Üretim Merkezi olarak ve yine iki bin yirmi beş yılında hedeflediğimiz bazı projeler var. Özellikle Marmara bölgesinde gemi taşımacılığında da hidrojene geçilmesi konusunda bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Yarın da yıllık toplantımızı yapacağız İstanbul'da.
Peki, şimdi Türkiye'den tekrar bir küresele döneceğim. Biraz önce detaylıca Almanya tarafını konuştuk ama Almanya'nın ne kadar kararlı olduğundan da bahsettiniz aslında.
Tabii.
Amerika'yı soracağım. Yani Amerika ne kadar kararlı? Şimdi Trump gel- geliyor ve Trump'ın aslında biz bu kadar iklim krizini konuşurken iklim krizine inanmadığını biliyoruz tırnak içinde. Dolayısıyla Trump'ın gelmesi neleri değiştirecek bu mücadele ortamında aslında iklim kriziyle?
Evet, aslında tabii bu COP yirmi dokuza dönersek, burada işte Al Gore da vardı. Çok da güzel bir sunum yaptı, etkileyici. Aynı zamanda toplantıya katılan Amerikalı bürokratlar da vardı. Orada gördüğümüz, tabii seçim de yapılmış ve Trump da seçimi kazanmıştı. Yani çok belki bir hafta falan bir süre geçmişti, yeniydi.
Hı hı. Yeni, evet.
Şimdi Amerikan bürokrasisinin aslında bu konudaki kararlılığı orada vurgulandı. Ancak e, tabii Trump'ın yenilenebilir konusunda bir mesafeli durduğu da gerçek. Bu nasıl sonuçlanacak, hangi noktada birleşecek, e, nasıl bir sonuç doğuracak? Tabii ki artık önümüzdeki Ocak'ta göreve devralmasıyla daha yakın göreceğiz. Ancak bu gidişatı, yani yenilenebilir kaynaklara dayalı bir enerji piyasasının oluşturulması, bunun merkezinde de hidrojenin olması konusu mutlak surette küresel ısınmayla mücadelede asla vazgeçilemeyecek bir nokta. Yani dünyanın bu noktadan geriye dönmesi mümkün değil. Çin'e bakıyoruz. Çin bugün zaten yenilenebilirde artık bir dominant noktaya gelmiş durumda. Dünyanın E, sadece solar paneli üretiminde neredeyse yüzde doksan sekiz civarındaki oranı Çin tarafından üretiliyor, dünyaya e, sevk ediliyor. E, geçen yıl e, yaklaşık yüz milyon tonluk bir e, hidrojen tüketimi oldu dünyada. Bunun sadece yüzde biri green, e, yeşil hidrojendi.
Hı hı.
E, biz önümüzdeki yani iki bin otuz yılına kadar aşağı yukarı elli milyon tonluk bir e, kısmının yenilenebilir, yani yeşil hidrojen olarak üretilebileceğini de tahmin ediyoruz.
Orada aslında birçok sektörde olduğu gibi Çin hakimiyeti var anladığım kadarıyla.
Tabii kesinlikle işte yani hidrojen üretmek için ana unsur elektrolizör. Şu an dünyanın yüzde elli elektrolizör kapasitesi üreten yine Çin. Yani Çin inanılmaz bir şekilde dominant noktada. Ee, Almanya ve Amerika'da bununla rekabet etmeye çalışıyor. Biz de Türkiye'de aslında elektrolizör üretimi konusunda bir e, proje geliştirmiş durumdayız ve üyelerimizden bir tanesi Manisa O S B'de elektrolizör üretimine e, kısa sürede başlayacak. Bunu da aslında e, memnuniyetle belirtmek istiyorum. Yani Türkiye açısından önemli bir gelişme olacak.
E, bu önemli bir gelişme çünkü bir yandan da şunu soracaktım ben. E, aslında yeşil hidrojen üretiminde e, maliyetler mi biraz acaba e, çok fazla yayılmamasına sebep oluyor? Yani diğer yeşil enerji kaynaklarıyla kar- karşılaştırdığımızda biraz daha maliyetli çünkü.
Evet, kesinlikle maliyet e, önemli bir e, etken. E, Yeşil hidrojenin gelişmesinin önünde. E, Zaten bu yüzden destekler, finans paketleri açıklanması, o yüzden ilave bir desteğe ve teşviğe ihtiyaç var. E, Zaten yenilenebilirdeki hareket de hep böyle başlıyor.
Hı hı.
Başta çok yüksek bir maliyet. Güneş santralleri bundan daha on on iki yıl geriye gittiğimizde şu anki maliyetin on katından daha fazlaydı. Yani bir megawatt güneş santrallerin neredeyse dört dört buçuk milyon avrolara yapabiliyor. Şimdi üç yüz bin dolar, üç yüz bin avrolara düşmüş durumda. Yani hidrojende de benzer bir gelişme muhakkak yaşanacak. Şu an tabii ki fosil yakıtlara göre mukayese ettiğimizde pahalı, ancak bu pahalılık giderek de düşecektir.
Peki, Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği Başkası, Başkanı Yusuf Günay, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve otuz dakikayı böylelikle noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.